Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Sevdiğim yayınlardan bir tanesi, çok heyecanlı bir piyasa var ve 24 saat açık olan kripto para borsasını şimdi güzel güzel konuşacağız. Önce bir altınla başlayalım. Ondan sonrasında daha böyle bizi delirten şeyleri konuşalım, kripto paraları. Bu yayında sizler için bütün riskleri de söyleyeceğim. Hani bu bulaşmayın deyince ben sizi korumak için belli şeyleri söylüyorum ama başınızı yakmak istiyorsanız da çok ciddi riskli ama ciddi anlamda kazançlı olabilecek şeyler de önümüzde. Bunlardan bir tanesi de etheryum. Bunu konuşacağız. Altın dün gece saatlerinde piyasaların, Asya piyasalarının açılmasıyla beraber 1901 dolarla başladı ve kırdı. 1900 doların üzerisi çok önemliydi. 1922. Ne demiştik? 1905 dolara gidecek. Ondan sonrası 1915 ve çevresinde de 1922 ile başlayıp 1970 dolara doğru gidecek demiştik. Onsu ons buna doğru yöneldi. Bugün içeride enflasyon rakamları geldi. Enflasyon rakamları beklentilerin üzerinde geldiği için öğleden sonra dolarda bir lokma artışlar olabilir. Çünkü şu anda Merkez Bankası'nın ve rezerv toplaması ve yabancıların bir önceki hafta kadar almaması nedeniyle 7.45'lere kadar çıkmıştı. Şimdi 7.33'lere doğru geriledi. Bunların hepsi işte genel olarak düşüş, piyasaya para girdiği için yabancılar yılın ilk haftasında da alımlarını sürdürüyorlar. Ama 1-2 hafta içerisinde yine dolarda artışları göreceğiz. Neden? Çünkü Merkez Bankası mecburen elindeki rezervleri arttıracak. Gram altına baktığımızda onstaki yükseliş gram altının dolar nedeniyle biraz daha sabit kalmasına neden oluyor ama orada da 465'lik bandı bu haftanın sonuna doğru kırması bekleniyor. Bu hafta altın için iki tane önemli tarih var. Yarın 5 Ocak Georgia'daki seçimler ve 6 Ocak acaba Trumpçılar ne kadar piyasaya çıkacaklar ve ne kadar kaosu tetikleyecekler. Bunların ikisi önemli. Gram altıncılarda 465 kırıldıktan sonrasında da pozitif bir seyir devam edecek. Şu anda hala gram altın altın alım için gayet iyi. Çünkü Eylül-Ekim ayında onsta biz 2000 doları bırakın 2400-2700 dolar aralığına çoktan gelmiş olacağız. Çünkü borsalarda, özellikle normal borsalarda, bizim bildiğimiz S&P 500, Dow Jones gibi borsalarda bir düzeltme gelecek. Şu anda sadece onlarda da değil aslında, dünya borsalarının hepsinde, dünya borsalarına inanılmaz bir şişiklik var. Hiçbir rakam doğru değil. Bizim borsamız bile %10'u satıldığında 200 milyon dolar edebilen bir borsada bile rekor üzerine rekor kırıyoruz. Şu anda yabancılar ucuz para var mı, ucuz yatırım var mı diye gelip bakmışlardı. Olduğunu da gördüler. Emin olun shortlayıp voley vurmanın peşindeler.
O nedenle işte oradan çıkacak olan ekstra paralar, Merkez Bankası'nın özellikle 20 Ocak'tan sonra Biden'ın devreye girmesi, Biden'ın koltuğu devralması, teşvik paketlerinin peş peşe gelmesi, Janet Yellen'ın ve Powell'ın bir arada Merkez Bankası'nın derinliklerini ve yapabileceklerini en iyi bilen iki ismin de sürekli bu konularda beraber çalışacak olması bize altının teşvikleneceğini ve artacağını gösterecek. Gümüş altına oranla daha sert iniş çıkışlar gerçekleştirebilir. Risk almak isteyenler için de gümüşün hedefi 34 dolar olarak bizim karşımıza çıkıyor. Dönelim kripto paralara. Bugün enflasyon da geldi. Enflasyon beklentilerin üzerinde geldi. Kira artışları belli oldu. %12,28'lik. Yıllık enflasyon 14,60 oldu. Bu da demek oluyor ki ama enflasyon içinde bakılması gereken en önemli konulardan bir tanesi şu ki üretici enflasyonu %25 oldu. Üretici enflasyonu %45'e çıktığında normal enflasyon %25 olmuştu. Şimdi yani üretici enflasyonunun tüketici enflasyonuna rastlayacağını da etkileyeceğini de göreceğiz. Kripto paralara dönelim. Şimdi kripto paralarda birkaç tane şey var takip etmeniz gereken. Sabah uyandığınızda Ethereum'un yaklaşık işte %20, %19 arttığını gördünüz. Ethereum'daki artışlar da sürecek. Neden? Çünkü Ethereum'un dominanslığı artıyor. Şu anda riskli demekle beraber Ethereum riskli dememize rağmen 1400 yani all time high dediğimiz 2018'in başında 13 Ocak 2018'de gördüğümüzde hala %44 oranında uzakta. Ama dolar yüksek olduğu için TL bazında Ethereum 2018'deki rekorunu geçti. Ama görülen o ki şu anda yeni yılda gelene kadar son bir haftada Bitcoin'de de, Litecoin'de de, Ethereum'da da, Link'te de ciddi artışlar gördük. Şu anda altcoin sezonu başladı mı diye soruyorsunuz. Görülen o ki altcoin sezonu başladı. Neden başladı derseniz, her zaman altcoin sezonlarının başlayabilmesi için Bitcoin'in bir rekor kırması ve oradan da dominansını, yani piyasada en fazla Bitcoin mi alınmış, diğerleri mi alınmış, artıp azalması gerekiyordu. %73 önemli bir eşikti. Şimdi %69'lara kadar geriledi. Yani altcoin sezonu aslında resmen başladı diyebiliriz bu. Ethereum'daki artışlar sürecek mi? Bana göre 1500 dolara kadar yolu var ve 13 Ocak 2018'e kadar, yani çok da beklenmeyecek. Buralar riskli rakamlar. Şimdi bile girseniz kazanırsınız ama risk almak istemiyorum diyorsanız uzak duracaksınız. Link'te %500'lük artışlarla karşılaştık geçtiğimiz yılda. Bitcoin bir senede %303, Ethereum %407 arttırdı. Burada asıl önemli olan Ethereum mu yükselecek, diğerleri mi derseniz, Ethereum'un dominantlığının artıyor olması, yani %11'den %13'lere çıkmış olması Ethereum'da ciddi bir artış olduğunu gösteriyor. Ethereum 1100 dolarlara, 1200 dolarlara kadar çıkmış durumda. Bir yokladı sonra indi. 1165'lerde sabitledi. Şu anda nefes alma döneminde. Eğer ki bir paranız varsa Ethereum'dan ben mutlaka kar etmek istiyorum derseniz riskli olmasına rağmen şimdi girip 1400-1500 dolardan çıkabilirsiniz. Peki bundan sonrasında en önemli şey nedir? DeFi'lerde, yani Decentralized Finance dediğimiz orada kitlenen paraların büyüklüğü.
Etheryum anlamında oralarda kitlenen paralar çok arttı. Bu da demek oluyor ki nasıl Etheryum 2.0 çıktığında pek çok kişi böyle Ethereum'larını oraya heba etmişti ve kitlenmişti ve biz demiştik ki gelecek var, 2,5 milyonluk Etheryum kitlendi diye. Bunların hepsi işte bize bir altcoin'e güven var mı yok mu bunların hepsini bize açıklıyor. İşte bunlardan bir tanesi Etheryum, dediğim gibi ciddi anlamda meblağ DeFi'de kilitlendi. Bitcoin ile Litecoin birbirlerinin çatalı olarak görülür. Bitcoin yukarı çıktığında Litecoin de çeker. Litecoin'de bir çanak oluşmaya başladı. 200 çanak dediğimde biliyorsunuz bir tarafı yüksek, ortada bir boşluk var, huni var, yukarıya doğru yükseliyor. Şu anda çanak formasyonunu yaptı. Biz bu coinlerde W'lara ve M formasyonlarına bakmamız lazım. Coinler direnç noktalarına eğer iki kere temas ettilerse yükselecek demek olur. Litecoin'de şu anda 168'ler 165'leri görüyoruz. 150 dolarlara kadar gerileyebilir ama yükseliş olacağı belli çünkü altcoin'lerde sezon var. Şu anda Etheryum nefes alma molasında. Almak isteyenler için alım yapılabilir. Yükseklerde şu anda riskli sulardasınız. Sonrasında boş konuştun yükseldi diyorsunuz. O zaman alın, riskinizi alın. Sonra kaybederseniz de kendi sorumluluğunuz. Ben portföyümü Etheryum ve Litecoin olarak böldüm. Rahatlıkla söyleyebilirim. Gram altınlarım duruyor. Böyle bir portföyüm var. Ama dediğim gibi ciddi anlamda artış trendindeyiz. 13 Ocak 2018 olduğu gibi 13 Ocak 2021'de bence Etheryum rekoru gelecek ve 1500 dolarlara çıkacak. 1500 dolarlar 7.30'larda bile olsa bizim için ciddi anlamda yüklü bir TL anlamına geliyor. Şu anda 8.000 liradan satılıyor. 16.000 liralara, 17.000 lira kadar bir Etheryum çıkabilir. Burada voley vurmak için Etheryum iyi bir fırsat ama tabii ki dediğim gibi her şeye hazırlıklı olmak zorundasınız. Burada bakmanız gereken dominanslıklar. Mesela bu yayını izlediniz, nelere bakmalıyım derseniz yazacaksınız klavyenize Etheryum Dominance Chart diye, Bitcoin Dominance Chart diye ve Litecoin Dominance Chart diye. Buralardaki rakamlar önemli. Bunları takip edeceksiniz. Piyasa şimdi şöyle söyleyeyim, 6 Ocak'ta Trump'ın ortaya çıkacak olması, Trump'ın seçimleri ben kabul etmiyorum diyecek olması kaosu tetikleyeceği için altının, gümüşün ve Bitcoin'in sevdiği şeylerdir. O nedenle yani öyle Bitcoin'de ciddi bir düzeltme artık hayal olmak üzere ama coinlerde bir megafon vardır. Yani üst bant vardır, bir de alt bant vardır. Alt bant 25.400, üst bant da 36.800 dolar olarak Bitcoin'de duruyor. 36.800 dolara doğru çıkarsa Etheryum sabitlenir. Çünkü tekrar bir Bitcoin rüzgarı alacaktır arkasına. Orada FOMO'lar çok hareketlenecektir. FOMO dediğimizde işte hiçbir şey kaçırmak istemeyen sazanlar deriz bunlara. Ama tabii ki balinalar burada işi yönetiyor. Bu akşam da çok ciddi bu anlamda tecrübeli bir isim Barış Büyüktaş'la saat 9'da yayınımız var. Kendisi 5.000 dolarla bu yola başlayıp şu anda milyon dolarlarla olan bir isim ve çok genç olmasına rağmen Twitter'da da takip edebilirsiniz ama güzel bir yayın bizi bekliyor. Kaleminizi kağıdınızı alın, bunlara dikkat edin.
Şu anda Bitlo'yu referans gösteriyorum biliyorsunuz. Bu gibi fırsatlar olduğunda kaçırmamak için üye olun, hazır bekleyin. Biz size zaten bunların işte burası olabilir, burası olabilir dediğimiz yerler. Ethereum mesela 838 dolar iyi alım için ama ben 838 doların artık yani çakılma evresinde gelebileceğini düşünüyorum. Şu anda artık ne alırsanız kârdır kısmına gelindi. Ciddi anlamda coinlerin sıralamaları değişiyor. Bitcoin, Ethereum, sonra Litecoin bakın 4. sıradan 3.ye çıkmak üzere. Tether var arada. Ama yani bu sezon ciddi anlamda hareketli diyebilirim. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.